Mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Günün son maçı tamamlandı. Günün son maçının Brezilya zor rakibi Onbaşlar karşısında galip geldi. Karşımda Brezilya'dan Akmurat var ve Onbaşlar Mehmet Ali Çetin var. Mehmet Ali Çetin özel isteği doğrultusunda röportaja girdi. Söylemek istedikleri var. İlk önce ben sözü Akmurat'a veriyorum. Akmurat, ne düşünüyorsun maç için?
Güzel maçtı. Rakip takımı da tebrik ederiz. Bizim takım da güzel oynadı. Kazanmayı bildik. Playoff'tan önce iyi geldi bu puan. Rakip takımı tebrik ederiz. İyi akşamlar.
Teşekkür ederiz kıymetli yorumunuz için. Ve Mehmet Ali Çetin var karşımda. Mehmet Ali Çetin.
Ben de söze şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle güzel maçtı. Ki bu platformda düzenlenen maçlar güzel geçiyor. Yani güzel bir platform. Yalnız bize göre, bizim gördüğümüz kadarıyla biz bu platforma başladığımız zaman sadece kendi takımımızla oynadık. Yani dışarıdan misafir sayımız çok çok azdır. Bunu geçmiş kayıtlarda da görebilirsiniz.